Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arka Sokaklar 697. bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde oldukça çarpıcı olaylarla karşılaşıyoruz. Gelin detaylara birlikte bakalım. Yabancı uyruklu kadının cinayeti ve çete bağlantısı. Bölüm, bir yabancı uyruklu kadının cesedinin bulunmasıyla başlıyor. Ekibimiz cinayetin arkasındaki gizemi çözmeye çalışırken olayın büyük bir çeteyle bağlantılı olduğunu keşfediyor. Bu çete, küçük çocuk sahibi yabancı uyruklu kadınları tehdit ederek zorla çalıştırıyor. MESUT'UN GİZLİ GÖREVİ. Mesut, çetenin içine gizli bir görevle sızacak. Ancak bu Selin'le arasında ciddi bir gerginliğe yol açacak gibi görünüyor. Selin'in bu duruma tepkisi bölümün dikkat çeken anlarından biri olacak. Nazike'ye kısmet çıktı. Bu bölümdeki sürprizlerden biri de Nazike'ye kısmet çıkması. Bu haber özellikle Hüsnü'yü hem sevindirecek hem de şaşkına çevirecek. Ailede büyük bir heyecan ve biraz da karmaşa yaşanacak gibi görünüyor. Bugünkü analiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.